Ticari gayrimenkul piyasasına ilişkin verileri paylaşacağım videoya hoş geldiniz. Bundan sonraki aylarda her ay olmasa bile gayrimenkul piyasasına ilişkin, ticari gayrimenkul piyasasına ilişkin verileri sizlerle paylaşmaya çalışacağız. İlk olarak ofis piyasasıyla başlayacağım. Ofis piyasasındaki kiralamalar, yeni yatırım planlarını paylaşacağım. Ondan sonrasında perakende piyasası ve lojistik piyasasına ilişkin bilgileri sizlerle paylaşacağım. Otel ve akaryakıt yine ticari gayrimenkulün içerisinde yer alan birimler olmasına rağmen onları ayrı yayınlar içerisinde hem uzmanlarla yapacağız hem de daha detaylı veriler paylaşacağız. Onun için bu alan daha çok bu üç konuya odaklanmış durumda. Ofis piyasasında İstanbul, Ankara ve İzmir'deki metrekare birim fiyatlardan hemen bahsedelim. 2023 Eylül ayı itibariyle bakıldığında Türk lirası bazında İstanbul'da metrekare birim fiyatı Prime dediğimiz, yani A+ dediğimiz ofislerde 900 bin lira arasında. Ofis binalarının yıllık getirilerine baktığımız zaman, yani yield'larına baktığımız zaman İstanbul Levent bölgesi için %7, Maslak %8, Anadolu yakası %7.7. Finans merkezindeki yeni yatırımla birlikte İstanbul'daki ofis alanı toplamda 7.1 milyon metrekareye ulaşmış olacak. Bu ofis piyasası dediğimizde toplam bu kadarlık bir alanı konuşuyor olacağız. Toplam kiralama piyasası içerisinde baktığımız zaman ofislerde 2023 yılında gerçekleşen kiralanan alanlarla 2022'yi karşılaştırdığımızda yaklaşık %40 civarında bir düşüş görünüyor kiralama işlemi bazında. Kiralamaların içerisine baktığımız zaman 2023 yılı yine verilerinden bahsedeceğiz. İlk 3 çeyrekteki gerçekleşen kiralamaların %40'ı CBD dediğimiz aslında merkezi iş alanlarının içerisinde oluşuyor. Merkezi iş alanları ne derseniz yine İGD'nin raporunun içerisinde her konudaki terminolojiyi bulabilirsiniz. Bu terminolojiler de yine bu alanların içerisinde sizlerle paylaşılıyor. Böylece ticari gayrimenkul piyasasına ilişkin terminoloji bilginizi de arttırabilirsiniz. Ofis piyasasında boşluk alanlarını incelediğimiz zaman, yani ne kadarı dolu ne kadarı boş diye baktığımız zaman bunları A ve B sınıfı olarak inceliyoruz. A sınıfı ofisler ve B sınıfı ofisler olarak değerlendirdiğimiz zaman aslında aynı bölge içerisinde bazı yatırımlarda A sınıflarında daha fazla boşluk, B sınıflarında daha fazla boşluk ya da tam tersini görebiliyoruz. Bölge dinamikleri ve bölgedeki fiyatlar boşluk oranlarını doğrudan etkiliyor tabii ki de. A sınıfı ofislerdeki kira değişimlerine baktığımız zaman en fazla artış merkezi iş alanında. 2022'nin 3. çeyreği ile 2023'ün 2. çeyreği karşılaştırıldığında 16 dolardan A sınıfı ofislerde 21 dolara çıktığını, merkezi iş alanı dışında Anadolu yakasında 9 dolardan 13 dolara çıktığını, merkezi iş alanı dışında Avrupa yakasında da 9 dolardan 10 dolara çıktığını görüyoruz. Avrupa yakasında çok önemli bir değişiklik yaşanmamış. Daha Anadolu yakasında önemli bir artış olduğunu ve merkezi iş alanı içerisinde önemli bir artış olduğunu görüyoruz A sınıfı ofislerde. Ticari gayrimenkuller içerisinde perakende piyasası ile ilgili verileri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ticari gayrimenkul piyasasında baktığımız zaman Türkiye'de toplam 450 tane alışveriş merkezi ve bu toplam alışveriş merkezinin 14 milyon metrekarelik bir kiralanabilir alana sahip olduğunu biliyoruz. Ticari gayrimenkul piyasası içerisinde Murat Bey'le de yapmış olduğumuz yayın içerisinde endüstriyel lojistik alanlarla ilgili olarak bilgiler paylaşmıştık. O videoyu izlemediyseniz oraya bakabilirsiniz. Sizlerle lojistik alanlara ilişkin bazı sayısal verileri paylaşacağım. Bu verileri raporlar elime geldiği ay sizlerle paylaşmaya çalışacağım. A'dan Z'ye konut yatırımı kitabımı hatırlatmak istiyorum. igd.com.tr adresinden yine aynı şekilde igdcomtr indirim koduyla %20 indirimle bu kitabı alabilirsiniz. 2023 fiyatları hala değişmedi. 2024'te de şu an için geçerli. Bir sonraki ticari gayrimenkul piyasası verileri videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.